Ecrin Yayıncılık'tan muhteşem bir eser. İnci Tesbih hediyeli Kur'an-ı Kerim seti. Peygamber Efendimizin de buyurduğu gibi sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Evinizin en güzel yerinde bulunduracağınız, sevdiklerinize hediye edebileceğiniz özel olarak tasarlanmış İnci Tesbih hediyeli Kur'an-ı Kerim. Emsalsiz renkli Kur'an-ı Kerimlerimiz Diyanet mühürlü, bilgisayar hatlı, şamua kağıda baskılı, özel asetat kutu içerisinde cam inci tesbih hediyesiyle birlikte annenize, babanıza ve sevdiklerinize hediye etmeniz için büyük bir titizlikle hazırlanmıştır. Ayrıca kare kod okuma özelliği sayesinde dünyaca ünlü hafız Abdüs Samed'in sesinden akıllı telefonunuzdan Kur'an-ı Kerim'i dinleyebilirsiniz. Üstelik Kur'an-ı Kerim'le uyumlu aynı renk cam inci tesbihi hediye ediyoruz. Pembe, krem ve mavi seçeneklerinden oluşan inci tesbih hediyeli Kur'an-ı Kerim setine elli dokuz lira yerine sadece otuz dokuz doksana, üstelik kargo ücreti ödemeden kapıda ödeme kolaylığıyla sahip olmak için hemen arayın. sıfır iki yüz on iki yedi yüz on bir on sıfır iki yüz on iki yedi yüz on bir on.